Eray.
Tamam bırak bakayım beni. Ne yapacağım şimdi? Sikiliyor gibiyim amına koyayım. Kanka. Bir dakika, bunu nasıl yapacağız kanka, ben anlayamadım.
Kanka bu dik yani dengede duracaksın.
Dur.
Tek ayağında bastığın gibi dengeyi sağlayacaksın.
Tamam.
Hayır, yanlış ayakla başlıyorsun.
Tut bence tut.
Soldan mı başlayayım?
Evet bununla. Bas direkt çık. Bitti. Dur bekle.
Kendini ileri doğru ittir.
Hayır.
<laughs> Ne yapıyor?
Beynin.
Ne yapıyor?
Bak beyninle düşün. Sabitsin şu an.
Oğlum kanka sen sürebiliyor musun? Bak dur.
Sürebiliyorum.
Oğlum bende hiç yok amına koyayım.
Döndüm Mevla.
Oğlum ama havalıymış ha.
Bu çok iyi bir şey.
Ama ben yapamam.
Kanka bu zengin alışkanlığı.
<laughs> Sen evde böyle mi geziyorsun kanka?
Yok be, bu daha iyi sürüyor.
Kim? Aktör bir sürsene lan harbi. Çok merak ettim.
Oğlum şimdi böyle dedin düşüyormuşum direkt.
Kanka ben sikiliyormuş gibi gözüktüm ya.
Nerede o günler amına? Helal lan.
Baba görüşürüz.
Bravo be!
Bravo kanka da. Çok mal gibi gözüktüm amına koyayım ya.
Kanka <laughs> düştü, çekemedim.
<laughs> Ya düştü adam ama.
Oğlum bakma çok zor bir şey. Sen düşmedin amına koyayım, ben çarpıldım orada.
Evet. Ha bak. Gördün mü? Bekir amına koyayım dünya.
Şurada detay çekeyim azıcık.
Detay mı çektin?
Ha çek canım.
Çek bakalım. Bu halı özel bir şey mi?
Yok be kanka.
Ha öyle aldın.
Yok be.
Yayın 52 mi? Peki. 50 gidiyoruz daha böyle böyle 100 bine.
101.
Hadi. Dyson var güzel. Nereye geçelim kanka?
Burada DJ setimiz
Canım nereye
Sen söyle.
mevcut.
istersen.
Burada mı abi?
Buraya bakalım mı?
Burada mı çalışıyorsun?
Sen mi?
Ya burada değil ya, attık
<laughs>
Peki.
bunu.
Gel.
Burayı çektirmedin ya.
Oraya yasak arası. Mutfak. Neymiş lan?
Eray ben aşırı gördüm hafta.
Evet.
Çok çok.
Diyemeyiz yani biz ona. Adam seviyor abi. Ne oldu, yayın mı gitti yine?
Yok bir mutfağa giremedim ya.
Ha geldi mi? Dur bakayım ya.
Geldi geldi şu an.
Ha var mı? Bekir yok.
Nasıl yok?
Bende yok. Ha var var.
Yok mu?
Var var.
Pardon. Aa.
Kanka buraları daha hiç bana bir şey demeyin. Buraları daha kuramadım yani.
Amına koyayım, o sinek ne lan? Ha. Evet.
Örümcek mi lan o kanka?
Sinek sinek. Büyük sinek ama. Sen burada takılıyor musun? Chill.
Kanka burada takılıyorum ama hava soğuk diye takılmıyorum. Daha bu inşallah evin yazı çok iyi olacak bu evin.
Kanka aklım gitti amına koyayım. O ne?
Ronaldo.
Kanka çok korktum amına koyayım. Bak yaklaştırsana onu. Görüyorsunuz mu chat? Dedim ne oluyor amına koyayım? O neymiş lan? Aa bura çok güzel. <laughs>
Allah aşkına taksana.
Ben mi takayım?
Yes man.
Ne diyorsun lan? <laughs> Yes man.
Rahibe vardı lan bir tane.
O nerede bilmiyorum ya.
O da burada bir yerde.
Rahibe nereye gitti lan?
Rahibe mi?
Hı.
Rahibe vardı evde.
Rahibe vardı evde. Büyük.
Böyle maske.
Ses nereden geliyor?
He.
<laughs> Gerçek mi sandın Rahibe?
Yana mı çok taşındı lan?
Taşınıyor da daha tadilat varmış.
Kanka bura ne?
Canım.
Bak.
Şuralara bir baksana kuzen.
Nereye?
Şuraya bak.
Ne bak?
Bizim Bella mı saldırıyor?
Ella.
Ha, çocuklar gelmiş kanka.
Kanka bura. Öyle.
Kanka gel bak.
Bura çok güzel kanka.
Burası değil mi? Çok şık.
Evet, ışık var mı burada?
Kanka ışık aslında var da.
Var galiba, dur bakayım.
Oğlum şurayı uzaktan alsana belki şuradan bir. Bak.
Bella kim o?
Burada
Kim o? Bas kızım. Nerede?
Emre buranın ışıkları nasıl yanıyordu lan?
Ha?
Buranın ışığı nasıl yanıyordu?
Orada. Ha şurada bir yerde olmuş.
Şarteli kaldı.
yeni konser yerimiz. Burası.
Bella. Tamam lan.
Burayı. Aa oğlum. Ne oluyor amına koyayım ya?
Acaba çocukları.
Ha ya.
Hayır!
Aa sen yaptın. Sen gitti mi?
Ah siktir amına koyayım.
Gel.
Duyulmamış olabilir ya.
Duyulmadı değil mi? Hadi duyulmasın be. Amına koyayım oğlum. Öldürüyor kanka bu köpek beni ya.
<laughs> Kanka burası çok tatlı ya.
Evet burası çok güzel olmuş.
Burada alkol malkol yapıyoruz.
Ha, sen içmiyorsun ama fazla ya.
Yani ben alkolle işim benim yok.
Evet. Sen kendin yapıyorsun sadece.
Ben tabii ben üretim yapıyorum.
Aynen. <laughs> Aynen.
Etil alkol amına koyayım değil mi? Sabah herkes görmüyor ha.
Vallahi burada güzelmiş.
Burası kanka ferah.
Ev güzel ya kanka.
Değil mi? Beğendin mi canım?
Vallahi, vallahi çok güzel ev.
Canım Allah razı olsun senden.
Vallahi. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Sağ ol kanka. Ya canım şey ya.
Ben ilk defa geldim biliyor musun? İlk defa.
Vallahi çok ben çalıştım.
Vallahi ama belli oldu.
Vallahi çok çalıştım.
Konser bu kanka.
Baba sen hediyene böyle mi sahip çıkıyorsun ya?
Ne deme? Aa, dur unuttum ben.
Düşük bitrate şu an hafif gitmiş olabilir.
Ha, tam
Aha.
Bu katta biraz var.
yavaşça yukarı çıkıyor.
Sen yukarıya da gel be.
Tamam ben yukarı.
Huyları var. 37 bine sabitlemiş izleyici.
Niye?
Kanka bot koruma moruma bir şeyleri getirdi bunlar.
Ama botu niye koruyorsunuz?
<laughs> Bırakın abi.
Abi atıyanlar yapıştırsın.
Abi inanılmaz ya. Yayın var değil mi lan şu an? Ben anlamadım amına koyayım.
Var var.
Chat kavga ediyor biriyle. He.
Ne diye kavga ediyor?
Kanka benim şarap şeyim var diye verir misin ya?
He yayın gitmesin de harbiden önemli değil yani o.
Bardağım.
Chat eve ne diyorsunuz?
Evi beğendiniz mi chat?
Bence chat beğenmiştir.
Vallahi böyle chat'in sayesinde, dinleyicilerimin sayesinde.
Vallahi.
Allah'a şükürler olsun.
44 kalmış şu an. Ha, takılsın ya.
Aşağıda olabilir.
Odama bakmak istiyor musun?
Kanka orayı çok istiyorum.
Hadi gel bak.
Vallahi.
Gel gel.
Hazır mıyız?
Yes.
Hadi. Kanka odası.
Sırlar odası.
Harbi. <laughs>
Eray, tahmin ettiğin gibi değil ama değil mi?
Bu arada evde biri beni gözetliyor çekeceğiz.
Renk şey falan.
Aha.
Ya.
Yapalım onu. Bekir koş. Bekir. Gel. Oo. Kanka bunlar biraz hafif penise benzettim, yanlış anlamadım.
Kanka bana ait değildi bunlar ya.
Hiç. He tamam. Hafif benzettim ama.
İlk gel buraya bakalım.
Tamam bakalım.
Kanka burası giyinme yeri.
Aşkım bu ne?
Konserlere buradan defolup gidiyorum. Güzel, her yerde şeylerimiz var.
Güzel. <laughs> Güzel evet. Tamam.
Sen saat mi çaldın?
Ha, o ne kanka? Mesela ne o?
Kanka bu dönüyor, gördün.
Ha.
Bu çok farklı. Green Wish'ten aldım bunu.
Tamam.
Birlikte zaten işbirliği yapıyoruz. Bu da aynı pırlanta.
Oy.
Bu Rolex.
Oy.
Normal. Çok değerli birinin hediyesi bana.
Çok güzel. Bana da böyle bir şey lazım ya.
Yaptırırım senin için de.
Harbi mi diyorsun?
Tabii ama çok uzun sürüyor.
10.000 liraya var bende, çıkar.
Senin daşşağın sağ olsun.
Çok iyiymiş.
Harbi.
Döndür.
Sonra ayakkabılarım burada.
En sevdiğin ayakkabı ne burada harbi?
Kanka şu herhalde ya.
En çok beğendiğin mesela. Oy.
Bunlar.
Balenciaga hoşuma gidiyor da bu arada. Şu anki evde yok kanka be. Şimdi gel.
Kanka o kablolu müdahalelerdi. <laughs>
Ha.
Yok yok, o televizyon.
Tuvalet burası böyle.
Bence piştiğini yapmayacağız onu, yapmayalım diye. Geldi mi arkadaşlar bu arada yayın?
Gelmiş olabilir.
Gelmiş sanırım. Arkadaşlar bu aksilik için özür dilerim. İlk IRL yayınında böyle bir şey oluyor. Bence nazar değdi büyük. Onu söyleyeyim.
Ya sağlık olsun yeter.
Kesinlikle bak. Ben yurt dışında yayın yaptım, öyle problem çekmedim ben.
Evet ya o şeyle ya bir şeylerle alakalı ha.
Var hadi bakalım. Heh. Biz de sohbet...
200 bin kişi girdiği için biraz zorlandım.
200 bin olduk gördük bu arada.
<laughs>
Chat biz de şey konuşuyorduk. Lvbel Türkiye sevdalısıymış. Bu adam yurt dışına gitmek istemiyormuş.
Aynen. Yani gidip de orada bir hayat kurmak şu an yok kanka ya.
Eyvallah.
Yok. O davaların falan olduğu için de bir tık üzüldüm aslında.
Değil mi?
Tabii. Ya işte dedim neler olacak falan.
Hı hı.
Allah'ın izniyle onlar da bitiyor kanka.
Amin inşallah.
Aynen.
Hepimiz kader mahkumuyuz.
Aynen öyle. Ya siz daha değilsiniz.
Biz değiliz.
<laughs> Siz daha değilsiniz.
<laughs>
Ya İnşallah da kanka Allah göstermesin ya.
Amin.
Zor bir yer yani bakınca.
Hiç peki bundan önce bir yurt dışı şeyin var mıydı yoksa hiç yok şey gitme olarak.
Yasağım? Gitmek.
Kanka çok değişken oluyor benim ya.
Ben mesela Avrupa'ya gittim. Avrupa bence biraz sıkıcı biz. Biz kaosa alışmışız ya biraz. Değil mi?
Sıkıcı kanka. İstanbul'da eğer ki hayat sürüyorsan başka yerler bir tık zor kanka.
Değil mi?
Zor zor baba, her türlü zor. Ya orada sana bakılan algı. Şimdi biraz ben karayım falan ya bir de.
Hı hı.
Biraz daha değişik bakılıyor işte dövmelerim falan filan. O yüzden benim hatta ekstra. Sen işte sana derler bu işte İngiliz amına koyayım der geçerler mesela.
Hı hı. Bana İngilizce olsa iyi amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Bana Sivas Kangalı diyorlar amına koyayım.
Aynen ama işte sıkıntı. Ya burası iyi ya.
Değil mi?
Benim düzenim var kanka. İnsanlar beni tanıyor, seviyor. Şükürler olsun. Devam yani. Hiçbir şekilde sorun yok burada. Bu işlerim de bitsin.
Hı hı.
Bir sıkıntılarımla alakalı. Ya, bitti gitti.
Peki daha devam mı şarkı marka?
Tabii tabii.
Full. Başka bir şey düşünüyor musun hiç?
Full baba. Nasıl bir şey?
Ne bileyim böyle oyunculuk şey olur, bir olur.
Yok be kanka. Ben oyuncu değilim ki.
Ne bileyim belki hani bir hayal oluyor ya belki.
Ay, yok ya. Ben rapçiyim.
Farklı bir şey yapasın var mı böyle hiç?
Ne bileyim. İş konusunda mı?
YouTube olabilir, yayın olabilir belki.
Ya yayın yapmak istiyorum evet.
Değil mi?
Ama işte sonra baktım benim çıkarlarıma uygun bir yayın stili yok kanka.
Bence senin yayınların çok eğlenceli olabilir biliyor musun?
Çok eğlenceli olur. Ya bak ben şimdi misafirim diye amına koyayım aç.
Evet.
<laughs> Normalde böyle kendi yayın açacağım amına koyarım ben kanka yani her türlü.
Evet. Yok kanka istediğin gibi davran sana. Rahat ol.
Aynen bakalım işte. Belki olur yayın.
Vallahi kitle bence açsan çok güzel olur.
Ya işte bunu sizin gibi insanların öğretmesi lazım kanka bana. Benim çok böyle meraklı bir şeyim yok yani, anladın mı?
Estağfurullah kanka.
Sen bana diyeceğim böyle olabilir, şöyle olabilir. Ben de okey.
Ya benim sana tavsiyem ne biliyor musun? Bence bu eğlenceni YouTube'daki insanlar o samimiyetini görmesini ister harbiden.
Evet.
Ben isterim yani açık söyleyeyim.
YouTube belki. Ya YouTube biraz zor belki.
Hı hı.
Ama Kick mesela yapmak isterim işte Twitch.
Mesela konsere giderken yayın açabilirsin. Çok eğlenceli olabilir.
Twitch'te şu an Kick biraz sıkıntı var ha.
Twitch eskisi gibi değil kanka ya orası.
Kick.
Kick daha iyi şu an. Herkes oraya buraya kullanıyor şu an yani.
Ya ama orada sıkıntılar oluyormuş. Oha onu bir anlatsana ya.
Neyi?
Bu işte Kick'te ödenen paralar.
TCIP.
Ha kanka.
Geçen ay çok iyiymiş.
Aha.
Evet o insanlar söylüyoruz ama yanlış anlıyor bizi. Şimdi şöyle bir şey var. Bir işe girdin mesela atıyorum.
Hı hı.
Güzel para kazanmak istersin değil mi bir yerden sonra hani iyi bir